Hocam videoda biraz gerilmişim. Böyle çıtırından ucundan bir küfür etmişim. Uyarıda yazıyor zaten de. Aman dikkat edelim. Sıkıntı çıkmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbil alemin, ya Rabbil alemin. Anası şakoyu burada doğurdu. Ben biliyorum. Ne onlar neydi lan, göremedim. Neyse kamera at, pil aldı herhalde. Kamerayı da al. Abi öyle bir açma şekli yok ama yani. Kanka bu ne ya? Ya. Oğlum bu ne ya amına korum. Ben bunu nasıl <laughs> oynayacağım? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Git lan. Ananın. Amına koydum. Demin yoktun. Demin yoktun. Demin yoktun. Ananı sikerim. Yürü lan. Beni niye bıraktınız oğlum? Yeseydiniz ya. Ya hocam yakışmadı yani. Yoktun arkamda. Tuttun attın beni. Gözlerini mi çıkarmışlar bunun lan? Aga senin göz yok ha.
Oh my God.
Şey değil mi lan bu? Abi dur geçme. Bir şey söyleyeceğim abi, geçme abi.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin?
Ananı sikeyim. Lan aga adamı da adamı da yerinden ettik la. Uçtu gitti. Yaşıyor mu lan? Abi gidip bakalım bence on üstü oyunda. Zaten kanban çizmişler baksana. Şuradan gözüküyor mu? Oğlum.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey bir milyon yok ki destek, cüzdanımda borsa farklı renkte. Yaşama
Beni kovala.
Paralar deste deste. Her
Witness, tanık. Nasıl ama İngilizce? Oğlum ben var ya bitirmişim.
Ee,
Pil pil. Ya. Ne kapatıyorsun kapıyı? Amına koyayım buldum lan. Oğlum olay buradaymış ya. Kapama lan. Ya hacı ne kapatıyorsun? Amına koyayım.
Saklan diyor lan. Kapışma diyor. Amına koyayım.
Oh my God.
Git la git git. Ananı sikeyim. Salak. Orospu. Ananı. Git. Ya bak sen şimdi git. Biz biraz daha eğlenelim. Sen böyle kovala falan böyle ben kaçayım edeyim. Nasıl?
Paralar deste deste her şey.
Tamam dolap var, bunu açarım.
Gözden sakınsam bile kıymet mi ver?
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, buduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler.
Tamam. O kapı açıldı mı acaba? Yok oğlum, hala asansöre gideceğiz o zaman ya. Burayla bir işimiz var mı? Ananı s- Oğlum. Ya ay ay yapma.
I'm sorry, my son. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Orospular. Ya hocam bu ne ya? Bu ne biçim ya? Beni niye bu odaya kapadınız? Açılmazsa bir de var ya. Bu Mısır tanrısı geldi.